Arkadaşlar herkese selam. Biliyorsunuz dün bir video yayınladım kapandı mı diye. Ben videoyu yayınladıktan sonra siteye ulaşım tamamen kesildi. Bugün bunun hakkında konuşacağım. Ee, bazı arkadaşlarım bazı yorumlarda bulunmuş. on kişiye yakın, bu umut verici bir şey aslında, size bunlardan bahsedeceğim ve e, yanan bulut şirketinin C E O'sunun yaptığı açıklamalardan, Twitter'ından bahsedeceğiz. Hep birlikte inceleyeceğiz. Şimdi başlayalım. Şimdi bu arkadaşlar hangi yorumlarda bulundu? Yaklaşık on kişiye yakın bir arkadaşımız dedi ki ben akşamüstü ödeme aldım. Bu bizim için umut verici. Yani doğru bilgiye hani ulaşamayız fakat biz varsayımlar üzerinden gideceğiz her zamanki gibi. E şimdi şöyle on kişi ödeme almış arkadaşlar. Site eğer tamamen patlasaydı bildiğiniz gibi ödeme de yapmazlardı. Niye ödeme yapsınlar ki? Yani bir de hani yalan da değil, on kişi bunu yazmış. Belki de daha fazla saymadım ama gerçekten en az on kişiyi gördüm. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi burada yangın bu şekilde. Şimdi Twitter biosuna girelim arkadaşlar. Bakın e, siteyi Türkçe'ye çevirdim. O yüzden böyle gözüküyor. Son yirmi iki yılın en kötü günüydü. S B G bir üç dört yanmış arkadaşlar. En kısa sürede yeniden başlatmak için çalışmaya devam ediyoruz diyor. Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar. Önümüzdeki üç dört hafta içinde on K sunucu ekleyeceğiz. Ve bu yanan ağlardan ikisini on beş Mart pazartesiye, S B G üçü ise on dokuz Mart Cuma'ya kadar yeniden başlatmayı planlıyoruz. Ee, bugün ayın on biri arkadaşlar, şu alt kısımda gördüğünüz gibi, yani yaklaşık bir hafta sekiz gün içinde her şey belli olacak zaten. Hani ödeme almaları beni şaşırttı. Hani ben de videoyu attıktan sonra site tamamen kapandığı için ben de biraz umutsuzlanmıştım. Ee, arkadaşları yorumlara davet etmiştim. Hani siz ne yaptınız falan filan diye. Gördüğüm kadarıyla büyük bir kitlede site yirmi altı gündür aktif olmasına rağmen herkes zararda, parasının yarısını kurtaran var en fazla. Kâra geçen birkaç kişi gördüm veya tam amortide kapanan birkaç kişi gördüm. E dediğimiz gibi zaten hani bu sitenin kapanacağını bekliyorduk. Her zaman da söylemiştik fakat bu kadar erken bir kapanış şahsen ben de beklemiyordum. Ee, bir de bir arkadaşımızın yorumu dikkatimi çekti. Dogex Pro sitesinin e, hani bu yangınla gerçekten bir alakası var mı? Bunu öğrenebilir miyiz? Bu gerçekten bayağı dikkatimi çekti. Arkadaşımız demiş ki hani yalan olabilir, bir yangında bahane etmiş olabilirler. Aslında hiçbir alakası olmayabilir kapatmaları için. Ee, büyük bir şey yani aslında.
dümen olabilir demiş. Ee, hani ödemeyi de göz boyamak için yapmış olabilir demiş. Şimdi başta mantıklı geldi. Ben bunu kendimce bir tarttım aslında. Fakat hani ödemeyi yapması şaşırtıcı zaten. Şöyle söyleyeyim. Bizim gözümüzü boyamaya <laughs> ihtiyaçları yok zaten. Gözümüzü hani ödeme almasalar da arkadaşlar ne yapabilirlerdi ki? Bu ben de olsam böyle bir hak iddia edemem veya ödememi almadı diye bir yere gidemem, başvuramam. Yani ödemeyi vermeleri gerçekten bize umut verici bir durum oldu arkadaşlar. E, tweet'te gördüğünüz gibi bu yanan bulut şirketinin C E O'su on beş Mart pazartesiye S B G üçü, e, on dokuz Mart Cuma'ya kadar da pardon S G B üçü on dokuz Mart Cuma, kalan iki ağı da on beş Mart pazartesiye kadar yeniden başlatmayı düşünüyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki Google'a, e, yazalım Dogex Pro yazdığımızda neden karşımıza çıkmıyor? E, karşımıza çık, bakın burada çıkıyor. Site bu şekilde. E, bu ekran niye bizim karşımıza çıkıyor o zaman? Arkadaşlar binada yangın çıktığı için zaten haberde de size göstereyim bulabilirsem eğer, ben ya da size direkt anlatayım. Vaktinizi hiç çalmayayım diyorum. Ee, bazı sunucular yanmış. Adam Twitter'ında zaten bundan bahsetmiş. Yanmayan sunucular ise, e, hasar görmüş, hani fişi çekilmiş tabiri caizse oraya bağlı olan tüm sitelerin fişi çekilmiş. Zaten birkaç site daha var böyle veya birkaç, e, bu mining sitelerinden farklı sitelerin, sitelerin de fişi çekilmiş. Şu an hiçbir şekilde ulaşılmıyor, ulaşıma kapatılmış. E, bu tedbir amaçlı zaten o kadar büyük bir yangında hani çalışması ertesi gün beklenemezdi. E, hani umut satmak istemiyorum kimseye fakat şöyle söylemem gerekiyor. Bir, bir sekiz gün, bir hafta içinde her şey belli olur arkadaşlar. Fakat yapılan ödemeler, e, gelen yorumlar da bizim lehimize görünüyor. Bakalım hep beraber izleyeceğiz. Hani siz de haberdar olduğunuz gelişmeler olursa bana lütfen yorumda belirtin. Yorumdan geçen videoda konuşmuştuk. Bayağı bir fikir ettik. Tabiri caizse birbirimizi rahatlattık biraz ya da iyice kararttık gözümüzü. E, kendinize iyi bakın. Umarım güzel videolarda yine görüşürüz.